Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bugünkü mevzumuz Bakara suresiydi. Kalmış olduğumuz ayet 31. ayet, Adem'in halkiyetinden sonraki ayetti. Mevzumuza buradan devam edelim inşallah. 31. Estağfirullah. Ve allema Adem'el esma'e kullaha sümme aradahum alel melâikete ve kâle enbi'ûni bi esmâi haulâi in kuntum sâdikîn. Allah Adem'e bütün varlığın isimlerini öğretti. Sonra onları meleklere göstererek eğer doğru söyleyenler iseniz haydi bana bunların isimlerini bildirin dedi. Ve Cenab-ı Hak Adem'i halk ettikten sonra, yani o beden mülkünde ademiyet mertebesini hakikati ilahiyeyi anlayacak veledi kalbi ortaya getirdikten sonra, yani Adem'in bir ceal, bir kılınması, bir dilenmesi var ve dilendikten sonra o halk ediliyor ve bu yani bizlerin beden mülkünde anlayışımızda ademiyet mertebesini hakikati ilahiyeyi anlayacak veledi kalbi ortaya getirdikten sonra, yani kalp çocuğu ortaya geldikten sonra Esma-i İlahi'nin hepsini ona talim etti. Adem Aleyhisselam'a isimlerin öğretilmesi var. İbrahim Aleyhisselam Esma-i İlahi giyiniyor ve Muhammed Aleyhisselam ve bu mertebede bu Esma-i İlahi'nin kullanılması var. Ona talim etti. Yani 99 Esma-i İlahi'yi öğretti. Bir başka ifadeyle Esma mertebesini öğretti. Kendisinde efal mertebesi etmeye başladı. Sonra onu arz etti, ortaya getirdi, meleklerin karşısına çıkardı. Melekler dedi ki, bu isimleri bana söyleyin. Eğer evvelce söylediğiniz işte sadıksanız bu esmaları bana söyleyin. Nedir bunlar diye birer birer sordu onlara. Adem, yani o veledi kalp denilen Cenab-ı Hakk'ın zatına mazhar olacak, aynı olacak varlık, gönül alemi o kişide faaliyete geçmeye başladı. Adem olması ve halife olması o bedende bu yüzden oluyor. Cenab-ı Hakk'ın zati tecellisinin mahalli. Eğer o ademiyet olmasa Cenab-ı Hak zati tecellisini o kişiye yapmaz. Çünkü alıcı olmadığı için oraya bir şey vermez. Cenab-ı Hak zati tecellisini o kişiye yapmaz. Cenab-ı Hak o zati tecellisinin mahalli. Eğer o ademiyet olmasa, orada o zuhur, o oluşum, idrak olmasa Cenab-ı Hak zati tecellisini o kişiye yapmaz. Çünkü alıcı olmadığı için oraya bir şey vermez. Verse de alamaz. O halde alıcı cihazı hazırlamak lazımdır. İşte Cenab-ı Hakk'ın halife dediği, Adem dediği bir bakıma budur. Adem'e bakın, Allah gibi elif ile başlar. Surenin başında elif, lam, mim'in elifidir.
Elif, dal, mim. Adem'deki elif yani ahadiyet mertebesinin zuhur mahalli dal delildir. Yani hak yoluna gitmeye Adem delildir. Dalın da sayısal değeri 4 ki İslam'ın şifre sayısıdır. Şeriat, tarikat, hakikat, marifettir. İşte bunların delilidir. İnsan beşeriyet halinden alıp kendi yol göstericiyle ahadiyet mertebesine ulaştırılmasıdır ki mim de hakikati Muhammedi'dir. Yani hakikati Muhammedi'nin sayısal, mimin de sayısal değeri 40 ki işte bu elif bu birden ki beşeri anlayıştaki birden hakikat anlayışındaki o asıl hakiki varlıktaki bire ulaşmasıdır da diyebiliriz. Namazda ayakta durduğumuz zaman elif oluyoruz. Yani düz bir şekilde durduğumuz zaman elif oluyoruz. Rüküye eğildiğimiz zaman dal oluyoruz ki o da şöyle harf yapmakta ve secdeye gittiğimiz zaman da mim şeklini alıyoruz. İşte bunu fiilen yaptığımızda biz Adem'iz demekse de yani bu şekilleri oluşturduğumuz zaman, zuhura getirdiğimiz zaman, çıkardığımız zaman, zuhura çıkardığımız zaman, fiilen yaptığımızda biz Adem'iz demektense bu şeklen bir Ademiyet. Bunu şeklen ispatlamış ve mühürlemiş oluyoruz. Her gün 40 defa ayakta durduğumuz zaman İbrahimiyet mertebesi, rüküye vardığımız zaman Museviyet mertebesi, secdeye vardığımız zaman İseviyet mertebesi, çünkü yokluk fena fillah mertebesi, oturduğumuz zaman ise işte bize kalan orası tahiyyat mertebesi ki bize niye kalan deniyor? Orada hak ile mukamele var, yani konuşma var. İşte bize kalan da orası. Hepsi bizim fakat asalet olarak tahiyyat mertebesi bizim, yani ümmeti Muhammedi'nin, hakikati Muhammedi'nin mertebesi. Oturduğu zaman kişi Muhammed ismini yazar bedeni şekliyle, yani başı mim, gövde ve ayaklarımız A, arkadaki iki topuğumuz yine mim, kollarımız da yanında durduğu zaman dal, işte apaçık bir Muhammed ve ispatı şahitli, fakat Muhammediyet mertebesine erişmek için eliften geçmek gerekiyor. İbrahim'den ve namazdaki ayakta duruştan geçmek gerekiyor ve onun devamı Adem'i oluşturuyor. Adem'in devamı İbrahimiyet, Museviyet, İseviyet olarak yukarıya doğru miracını yapıyor ve Muhammediyet meydana getiriyor. Muhabbetten Muhammed hasıl oldu derler. Muhammed ismi ne kadar söylersek söyleyelim iyi niyetimizle nihayet sevap kazanıp Çok kazanırız fakat Muhammed kelimesini hakikaten idrak etmedikçe yani gerçek Muhammed ümmeti olmamız zordur. Yani Muhammed kelimesinin içinde ne vardır ki işte bakıldığı zaman öncelikle bir kelime yani bir örs, bir nüve olarak baktığımız zaman Muhammed kelimesinin ki sayısal değil işte 139 13 ki kendisinde şifre rakamı olarak veriliyor, söyleniyor. İçindeki 3 tane mim, mim de ifadesi Muhammed Emin, Hakikati Muhammed Emin, Hazreti Muhammed ve Hakikati Muhammediye'yi ifade etmekteki ve tamamı da zaten Muhammed, Ahmet buyurmuş ki Hakikati Ahmediye var. İşte bunların içinde ne var kelimede? İşte yani bir zuhura gelmiş bir beşer bir Muhammed mi görüyoruz? Yoksa Cenab-ı Hakk'ın çünkü ben gizli bir hazineydim, işte bilinmekliğimi istediğim diyerek o bilinmekliğinin kemale erişini mi ve bu kemale erişte ki o kemalatı, mükemmeliyeti mi görebiliyoruz? Neyi ifade, yani neyi anlıyorsak biz bir hakikati idrak etmedikçe gerçek Muhammed ümmeti olmamız çok zor. Yani bunu kendi işte dediğimiz gibi Adem Aleyhisselam'ın kendi beden arzımıza indirip hayal cennetinden yaşantımıza geçirmemiz gerektiği gibi daha oradan işte Ademiyetten, Nuhiyetten, İbrahimiyetten, Museviyetten, İseviyetten ta buraya kadar bu oluşuma gelip bunu kendi beden arzımıza da indirip gerçek Muhammedi ümmeti olmamız gerekiyor. İşte lafzi Muhammedi ümmeti, beşeri ferdi ve cismani Muhammed ümmeti oluruz. Yoksa aksi takdirde söylendiği gibi yani bizler neyiz? Muhammediyiz, Peygamber Efendimiz'e uyuyoruz, Kur'an'a uyuyoruz gibi bir ifade olmakta. Ama hakikati Muhammed'in ümmeti olmamız biraz zor. Yani bu alemlerin tamamının hakikati Muhammediye'den ibaret olduğunu anlamımızca ifade, idrak etmemiz gerekmekte. Böyle olmamız için bu hakikatleri idrak edip yaşamamız gerekiyor. Bir işin sistemi bilindikten sonra zorluk kalmaz, bilmeden zor tabii. İşte belirli eğitimler neticesinde Cenab-ı Hak Esma-i İlahi'yi o halife olacak varlığa idrak ettiriyor, öğretiyor. Onu öğrenen mahallede onun halifesi oluyor. Aslında Allah'ın halifesi şu, bizim fizik bedenlerimiz değil, aklımızdır. Cenab-ı Hak aklına hitap ediyor. İnsanın aklı olmayanın dini de olmaz. Dini olmayanın şeriatı da olmaz. Akıl şeriatı muhafaza eder. Şeriat hakikati muhafaza eder demiş Selahattin Uşşaki Hazretleri.
Yani neymiş? Cenab-ı Hak aklına hitap ediyor. İnsanın aklı olmayan dini de olmaz, dini olmayan şeriatı da olmaz. Akıl şeriatı muhafaza eder. Şeriat hakikati muhafaza eder demiş Selahattin Uşşaki Hazretleri. Yani akıl şeriatı muhafaza ediyor. Şeriat de hakikati muhafaza ediyor. Yani şeriat olmazsa bir işlerin dış hali olmazsa hiçbir şey olmaz. Evvela dışarıdan işler sağlam olarak bilinecek. Şeriat-ı Muhammediye'ye tam olarak sarılacak. İslamiyet'in emirleri zahirde ne varsa onlar bir temel oluşturacak. Fakat binayı yapan bir usta sadece temeli yapıp bırakırsa o da yarım kalır, bir işe yaramaz. Temel ne kadar sağlam olursa olsun üstünde bina yoksa bir işe yaramaz. Aynı şekilde temel çürükse üstüne yapılan binada bir işe yaramaz ve yıkılır kısa sürede. Hem temel sağlam olacak, hem bina hem çatı sağlam olacak ki kafi bir oluşum meydana gelsin. İsmail-i hakikatleri kişi idrak etmeye başladığı zaman onu meleklere karşı karşıya getiriyor. Cenab-ı Hak yani kişi de evvelce yapmış olduğu fiillerin meydana gelen kazançlar var ve melekeler var yani. Evvela bizde zahiri ibadetleri yapmış olmak suretiyle meydana gelmiş olan melekler var, melekler var, güçler, kuvvetler var, bir oluşum var. Hiçbir oluşum boşu boşuna değildir. Bunlar henüz şuursuz, yani düşüncede değil, fiilde olan kuvvetler, güçler ve vaktaki Cenab-ı Hak ben yeryüzünde yani senin varlığında kendime aynı olacak bir mahal, bir varlık halk etmek istiyorum dedi. Onu meydana getirdi. İşte o zaman ona ilahi isimlerini öğretiyor. Yani aklımıza ve ruhumuza bunları işliyor. Ve o zaman insan da değişik bir oluşum meydana geliyor. İşte buna ikinci doğuş diyorlar. Birinci doğuş kendi ana babamızdan fiziki olarak doğuşumuz. İkinci doğuşta böyle gönülden doğuştur. Tarikatta buna veledi kalp yani kalbin oğlu diyorlar. Yani Esma-i İlahi'yi öğrenip idrak etmemiz ve aslında bunun da üzerimizde bulunan Esma-i İlahilerin bizlerin değil Hakk'ın olduğunu ona teslim etmemiz ve nefsaniyetimiz doğrultusunda kullanmamız gerekiyor. Bunu anladığımız anda da bizlerin gönülden doğuşumuz olmuş oluyor. İşte bu kalbin oğlu bizim gerçek oluşumumuzdur. Oradaki o ilahi halleri idrak etmiş olma gönülle diyor o kuvvetler. Diyorlar ki yeryüzünde kan dökecek, bozgunculuk yapacak. Peki kimin kanı dökülecek? O meleklerin kendi kanı dökülecek ve onlar bunu idrak ettikleri için bu sözü söylüyorlar. Çünkü muhabbetullah o aşk o bedene geldiği zaman sevap hükmü ikinci derecede kalacak. Sevap her zaman var. Yanlış anlamayalım. Fakat aşkullah, muhabbetullah'ın yanında sevap fazla bir şey meydana getirmez. Fakat kimdeki aşkullah yok, muhabbetullah yok. O zaman ona çok sevap lazım. Çünkü başka kurtuluş yönü yok. Eksilerden artıya geçmesi için iyilikler yapması lazım. Fakat bunlar hep bedensel, yani et kemik düzeyinde olan hadiselerdir. Fakat insan sadece et kemik değil, içinde ruhaniyeti var. İşte bunun meydana çıkması için ben seni beden yeryüzünde bir halife meydana getireceğim. Yani benim zatımı idrak edecek bir mahal, beni anlayacak, bana ayna olacak bir yer meydana getireceğim diyor. Ve bunun üzerine biz de daha evvel yapmış olduğumuz ibadetlerden meydana gelmiş olan melekler, meleki güçler yeryüzünde, yani bu bedende kan dökecek, bozgunculuk yapacak birini halk edeceksin. Biz sana zaten ibadet ediyoruz, seni takdis ediyoruz, seni yüceltiyoruz, ne gerek var gibi sözle karşılık veriyor. Ne zaman ki halifeyi halk ediyor, Cenab-ı Hak ona Esma-i İlahi'yi öğretiyor, isimleri öğretiyor ve o zaman o fiillerden meydana gelmiş olan meleklerle karşılaştırıyor. O meleklere diyor ki kendinize çok güveniyorsunuz. Hadi bakalım Adem'in bilgisine, ondaki muhabbetullah'a karşı gelin, sizi imtihan edeyim ve nedir bunlar diye sorduğu zaman melekler bütün Esma-i İlahi'nin farkında değiller. Çünkü gökteki melaike-i kiram dahi Cenab-ı Hakk'ın Sübbuh ve Kuddüs isminden meydana gelmiş sadece. Yani melekler iki ismi biliyorlar. Daha fazlasını bilmiyorlar. Bunun yanında hangi melek hangi işi yapacaksa o anda o isimle teçhizatlandırılıyor. O işi yapabilmesi için o da o anda kemaldedir. Fakat kendi yönünden kemaldedir. Yani bir elektrikçinin teçhizatı var, bir de terzinin teçhizatı var diye düşünelim. Hangisini, hangi işi öğrenmişse onu bilir, uygular. Elektrikçi elektrikçiliği bilir, elektriği o işleri uygular, onlara bakar, tamiratını yapar, montajını yapar. Ama bir terzi söküğü diker, kumaşı diker, ondan elbise meydana getirir. O onun işidir. Yani hangisi o yönden kemaldedir gibi düşünebiliriz. O anda kemalde fakat kendi yönünden kemaldir ama Adem de Cenab-ı Hak bütün Esma-i İlahi zuhura çıkıyor. Nasıl işte İdris Aleyhisselam da bütün mesleklerin erbabı, üstadı, ustası olarak da düşünülüyorsa burada bütün isimleri bilen de Adem'dir. Onda kemaldedir. Cenab-ı Hakk'ın bütün Esma-i İlahisi zuhura çıkıyor. Üstünlük sebebi bir yönden bu zaten. İşte o zaman yani bu isimleri söyleyin dediği zaman Adem Aleyhisselam bünyesinde 99 Esma-i ve sonsuz isimleri idrak ettiğinin hepsini saymaya başlıyor. Ve o zaman melekler şaşırıp kalıyorlar. Çünkü daha önce bunları duymadılar, bilmiyorlar. Bizden mertebe zuhura çıkmadıkça ne kendimizi gerçek olarak tanımamız mümkün, ne de Rabbimizin, ne de Rahman'ın, ne de Allah'ın, ne de ahadiyeti bilmemiz mümkün değil. Ancak lafzi olarak biliriz ama ne olduğunu anlamayız. Hürmet ederiz, Kur'an-ı Kerim başımıza koyarız fakat ne bunun ne olduğunu, ne de kendimizin ne olduğunu ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ne olduğunu, ne de Allah'ın ne olduğunu gerçek manada bilemeyiz.
Bildiğimiz sadece zahiri bir kulaktan dolma bir bilgidir. Özde olan bir bilgi değildir. Melekler zat mertebesini bilemezler. Mümkünü yok çünkü mümkünü yok. Çünkü zat mertebesinin zuhuru halifeye mahsus, yani insana mahsus bir hadise ve daha evvelce hiçbir varlığa Esma-i Hüsna'nın tamamı öğretilmediğini görüyoruz. Eğer Cenab-ı Hakk'ın Esma-i İlahiyesinden bir tanesi eksik olsaydı Adem Aleyhisselam da halife olamazdı. O gün öyle olan bu hadise bugün de aynen devam etmekte. Çünkü bir halife halifelik mertebesine ulaşıyor fakat dünyada göçüyor. Onun yerine yenisinin yetişmesi gerekiyor. Bu hadise ve bu eğitim hep devam etmekte. Şu anda burada ve bunun gibi her sohbette olmakta ve bu yalnız irfan sohbetlerinde olmakta, nakil ve menkıbe sohbetlerinde değil. Tabii ki onlar da insanı bir yerlere götürürler ve bir güzellik verirler. Nakil, bilindiği gibi nakliye etmek, bir yerden bir mal alıp başka bir yere transfer etmek. Ama irfan sohbetlerinde her bir ki oluşum, her bir sohbet yapılan şeyler aynı gibi gözükse, aynı şeyler de olursa farklı farklı şeyler, tefekkürler ortaya çıktığında farklı oluşumlar ve farklı anlayışlar da aktarılmakta. İşte olmaktan nakil ve menkıbe sohbetlerinde değil. Tabii ki onlar da insanı bir yerlere götürürler, bir güzellik verirler, bir hoşluk, bir duygu meydana getirirler. Ama kendine ulaştırmayan sohbet duygusal sohbettir. Bizim gayemiz duygular içerisinde yaşamak değil. Tabii ki hiç duygusuz olmak da değil. Duygularla birlikte akılla, mantıkla, ilimle, şuurla yaşamaktır. İrfan ehlinin yaptığı iş, insan varlığının en büyük esma-i kaynağı Selam ismidir. Onun için İslam onun için teslim. Onun için İslam onun için teslim olduğu için Müslüman oradan kaynaklanıyor. Günlük namazda tahiyyatların içerisinde selam veriliyor. Bunlar sayıldığında 94 tane selam sözü vardır. 5 selamda 5 vakit namazın her birinin bütünüyle selamet olması, bunda ilave edince 99 tane selam olur. Namazımızı kılıp bunu faaliyete geçirdiğimiz o gün içerisinde bize gelecek ne kadar zorluklar varsa, yani zorluk hangi esmadan gelecekse o selamlar kalkan olur. O ya tamamen bertaraf ederler ya da dozunu düşürürler. Eğer bu mutlak kaderse az zarar görürüz. Eğer kaderi muallak ise hiç zarar görmeyiz. Yani bu illa kesin kader hükmünde ise, mutlak olansa, önüne geçilemeyecek olansa az zarar görürüz. Eğer kaderi muallak ise, önüne geçilebilecek olan bir kader ise de ki az zarar, hiç zarar görmeyiz. Bunun yanında mesela Rahman esmasından bir şey gelecekse onu da arttırıyor. Bir rahmet var orada. Cinlerin ve şeytanların kaynak isimleri Aziz, Cebbar ve Mütekebbir. Onlar da bu isimlerden meydana geliyor. Yani mahlukatın malzemeleri birkaç esmadan meydana geliyor. Fakat insanın kaynağı bütün esma-i ilahiyeden geliyor. İşte hilafet mertebesine bu yüzden sahip olabiliyor ve oraya ulaşabiliyor. Aksi halde halife olamaz ki.
Bunu zahir olarak da baktığımız zaman şeytan alev, işte kendisi alev yukarı gittiği zaman Adem'i de sadece topraktan görüyor ki bu sadece üzerinde bulunan bir anası erbaadan, yani dört unsurdan olan ateş, hava, su, toprak ki Adem insanın vücudunda zaten hepsi mevcut ama bu şeytan göremiyor. Ben ondan üstünüm. Yani mütekebbir kibirleniyor. Ben ondan üstünüm diyor. Adem'den üstünüm diyor ki ben ateşten halk edildim. Ben yukarıya doğru çıkıyorum, yükseklere gidiyorum ama o sadece serfuru, yani düz bir şekilde orada duruyor diye bildirmekte. 32. ayetten itibaren bu akşam devam etmeyelim. Burada sonlandıralım. İnşallah bir sonraki sohbette devam ederiz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Tekrar kandilinizi kutluyorum. Yasemin Gürsoy kardeşimizden hayırlı kandiller dilerim demiş. Tekrar Yasemin Hanım'a hayırlı sohbetler, hayırlı kandiller diliyorum. Herkese hayırlı akşamlar. Bir dahaki sohbette görüşmek üzere diyelim.